Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Maceramıza challenge'la devam ediyoruz. Ulan challenge videolarına beğeni atıyorsunuz da normal videolara niye beğeni atmıyorsunuz? Bunu da anlamış değilim kardeşlerim. O yüzden beğenilerinizi bekliyoruz. Kostüm alırken Oyun Fatih yazmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Bugün biliyorsunuz ki haritaya yeni gelen küçük küçük sandıklar var. O sandıklardan çıkarttığımız silahla birinci olma challenge yapacağız arkadaşlar. Fatih abi sana da hiç challenge yakışmıyor bu editler ama. Kardeşim ne yapalım, YouTube bu şeye gitmiş, mecraya gitmiş, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım atlıyoruz bakalım, haydi. Hadi atlıyoruz kardeşim, beğeniye bas gidiyoruz da. Hadi gittim. Evet kardeşlerim, şimdi anahtar challenge'ımıza başlıyoruz. Çok challenge'ları sevmiyorsunuz ama güzel oluyor kardeşlerim ya. Edit yapmayın dediniz abi, edit yakışmıyor. Kardeşim şimdi birlikte bu macerada birlikteyiz kardeşlerim. Silahlarımızı birlikte donatalım. Sadece anahtar. Şimdi anahtar bulmamız lazım. Bir sürü adam var. Rift. Aha bak sandık aşağıda, gördün mü? Anahtar haydi. Ulan şöyle bir tek atsak anahtara be. Hadi oğlum. Silah almayacağız. Bilerek buraya yakın oynuyorum da bir şey olursa rift'e mifte gideriz. Şu şeyi de bulmamız lazım. Kanca manca. Şimdi. Babacım gelen var ya. Allah kahretsin. Beni görecek gelmez belki. Şimdi kaçmalı bir item, şunu elimiz yanlışla değer falan. Ne yaptınız? İyisiniz. Afiyettesiniz. Silah için. Anahtar bir tane versene. Şşş. Bir anahtar lan. Vallahi bir tane sadece. Hocam kaç tane şeyim oldu? bin üç yüz tane altınım var. Güzel. Çek abi, çek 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 çek. Güzel. Hoppala bayram. bin beş yüz on altı tane altınım oldu abicim. Da. Adam var ha. Vallahi adam var. Kaçmalık itemim de yok. Allah kahretsin. Ne yapacağım? Ana yerde adam olabilir. Eee... Lan nereden bulacağız bu anahtarı şimdi arkadaşlar? Sandık sandık. Legendary bir sandık olsaydı burada. Sandık da yok. Bir tane anahtar istiyorum Dinçer abi. Bak bu kaçma itemi güzel oldu mesela. Tamam. Bu kaçma itemi güzel oldu. Bu da güzel oldu. Burayı yapmayı unutmuşlar arkadaşlar. İnemiyorsunuz buradan bakın. Görüyor musunuz bug'ı? Yok. Anahtar yok. Ne yazık ki anahtar yok. Tamam. Devam. Nereden bulabiliriz? Keşke kanca olsaydı hızlı hızlı giderdik bir yerlere ya. Rift'e atlayalım. Burada anahtar bulamadık. Şimdi karşımıza birisi çıksa da öleceğiz. Hadi oğlum abi, bir tane çık bak. Hazır burada sandık var.
Hadi. Bir tane verseydim be. Sandık buradaydı biliyor musun? Nereye gideceğiz şimdi? Ağaçlık tarafa gidelim o zaman. Ağaç tarafına gidelim, tamam. Gerçeklik ağacı öbür tarafta kaldı. Haydi gidiyoruz. Derslerinizde çalışıyorsunuz mu arkadaşlar? La annem babam bitti, sen de mi şimdi bizi sorguya çekiyorsun be Fatih kardeşim ya demeyin. Aha aşağıda adam var. Baba ben bir şey yapmadım. Bana hiç dalma. Dün Marmaray'da bir kardeşimle karşılaştım. Annesiyle Umut'tu galiba. Selam söyleyecekti ona. Selam olsun sana Umut kardeşim. Büyük Umut'tu ismin diye hatırlıyorum. Dün cuma çıkışı da bir kardeşim gördüm. Adam bana Caner'di ismi. Event soruyor. Liseden çıkmışlar. Beni gördüler. Okuldan çıkışında. Adam event'i soruyor cuma çıkışı ya. <laughs> O kadar seviyorum abi dedi valla. Fortnite videolarını. Dur bakayım şimdi. Anahtar. Gözünüzden illa kaçmıştır. Arkadaşlar şu an oturduk anahtar arıyoruz. Ama amaç oluyor. Güzel oluyor ya challenge'lar. Challenge amaç çıkartıyor. Kazmayla yok mu girmem? Yok mu kazmayla girmem? Fortnite hep saldırarak oynayacağız. Saldırarak oynadım mı? Ha vurdun şu an. O bize bu hit yok. Adam gidiyor gördünüz mü? Anahtar. Şuradan bana bir anahtar çıkartın be. Bir tane bak, bir tane istiyorum. Allah kahretmesin. Ne olacak bu işin sonu? Ha, bu işin sonu ne olacak? Bana bir söyleyin. Ben de ona göre hareket edeyim. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Adam orayı da lootlamış. Orada da anahtar bulamayız. Anahtar, anahtar. Hadi bir tane bak. Hadi verdin. Verdin, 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 verdin. Şuradan çıkıyor mu bilmiyorum ama. Bir sürü mermim oldu. Bir sürü şeyim oldu ya. Lan bir tane mermi vermedin. Hmm, ne yapalım? Arkadaşlar ne yapalım? Söyleyin bana ya. Şuna binelim. Gel. Hadi bas. Bas. Bilmiyorum ne yapacağım. Oo, sırtlığım çok yakıştı. Farkında mısınız? Şimdi. Şuradan belki bir anahtar bulur. Çünkü buralarda şey var. Sandık var. Aha. Ağacı almamışlar. Ağaçtan hala aynı sesler geliyor ha. Şurada da var. Vallahi parkur oyunu yapıyoruz şu an bugün sizlerle birlikte. Görüyorum ama dokunamıyorum lan. Çok saçma. Görüyorum ama dokunamıyorum. Dur. Şimdi şöyle yapalım. Çık yukarı oğlum. Yukarı.
Açmışlar. Anahtar varsa da almışlardır. Bu işi bitirmenin tek yolu ve çaresi kaldı arkadaşlar. Hadi babacığım sen verdin bak. Sen verdin. Şu an bildiğin anahtar arıyoruz ya. Aha bulduk. Vallahi bulduk, tillahi bulduk. Abicim sen beni bir uçur. Sen beni bir uçur. Niye uçurmuyorsun lan? Hah. Uçur. Şimdi bir tane hakkımız var. Çok güzel. Çok güzel. Yalnızca only one. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Pompalı yani. Direkt pompalı artı build yapalım. Selamünaleyküm. Pompalı var mı? Ver. Vallahi bulduk challenge'ımızın ilk şeyini geçtik. Adam mı geliyor? Babacım bende bin beş yüz şey var. Ee, tamam. Yükselttim. Külçe alça görevi var mı? Aa daha da yaparız bak. Tamam. Şimdi bir anahtar daha lazım. Onu da eğik evler tarafından şey yapacağım. Ee, eğik evlerde bir anahtar daha bulmam gerekiyor. Haydi bas Fatih. Haydi oğlum, haydi oğlum. Ver anahtar. Çıkmadı. Bol bol sal. Yaptığın ayıp kardeşim. Yaptığın ayıp. Sert sinema. Ya bu olur mu ya? Yok mu dalmam oraya? Vallahi var. Bir pompalım var. Bence var. İkisi birbirini yerken. Neredeler? Gören var mı? Gördüm. Vallahi gördüm. Ne diyorsunuz? Sadece levyeliyle birinci olabilir miyim? Niye olmayayım ki? Da bu ildim yok. Bu ildim yok.
Ha, mantıklı. Vallahi challenge yapıyoruz haydi. Vallahi challenge yapıyoruz. Arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Tam gitti. Adam gitti gitti gitti. Şurada toplayacağımız bir sürü şey var. O da orayı lootladı. Bak nereden nereye. Hiç başaramayacağım zannettiniz değil mi? Nereden nereye geldik? Uf, abi harita da çok güzel yere gitti be. S M G çok oldu. Bilerek A R almadım. Solda birbirine dalan var. Yukarıda bayağı fight dönüyor. Şu pist alanına gidersem anahtarım var mı daha? Var. Bir dakika. Şuradan zıplamam lazım benim. Merkez Bankası açmayacağım. Zaten açamam. Haydi gidelim. Şimdi şuradan bir tane daha sandık açarsak bu iş biter. Güzel macera oldu. Çok güzel macera oluyor. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi kanalda olabildiğince içerik yapıyoruz. İzlenmelerimiz düşse de sıkıntı yok. Tam gaz devam. Bizi sevenler burada olsun abi. Fortnite cidden çok büyük bir, yani inanılmaz oyuncular başlayacak. Bak size o kadar söylüyorum. Öyle bir yenilik yapacak Fortnite. O Merkez Bankası mı bu? Babacım merkez olmaz. Support için girebiliriz aslında ama gerek yok. Ee, şeye gidelim. Tam şuraya gidelim. Benim niye bu build'im bu kadar az? Ölüm sebebimi bu işsizlikten yazarsınız. Hadi gidelim. Şuradan buluruz ya, şey yaparız. Bir tane de adam vuralım, build kasarız. Güzel geldik ha. Challenge'lar oyunu güzelleştirdi. Kanca çok iyi olmuş gelmesi değil mi? Kancanın gelmesi baya baya iyi. Şimdi bunu aldık. Babuş. Bu da mı Merkez Bankası? Aha. İşte bu. A R lazım bize. A R'miz yok. Süper. Bak bir anda fullendik. Şimdi onlar düşünsün.
Adam geliyor aslında. Dur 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 dur. Adam geliyor. Ulan burada ne var? Tamam. Adam buradan gelecek. Bence bekleyelim. Bu intiyi vuralım. Build'ime bakın. Net adam vurmam lazım. Bu Bir dakika şimdi. O arkadan gelen. Helal be Fatih be. Helal be Fatih be. Yaptığım iş evlat. Güzel challenge oluyor. Tamam. Şimdi birazcık daha dikkatli olalım. Ee, alan dışı gelen olur. Şu taraftan çok gelen olmaz. Evet, sağdan. En tepeme. Çok şey harcamayalım. Güzel güzel. İyi döndürdük, iyi döndürdük. Galiba şuradan bir adam gelecek. Kesin gelecek bak. Çünkü o adam nerede? Bir adam vardı, vurdu mu onu? Tek noktaya bakalım. Altımda olmadığına göre adam burada bir yerde. Haydi challenge'ı şöyle birincilikle bitirirsek iyi olur. Hmm, yeni silah. Yeter be!
Yat aşağı oğlum. Bu iş böyle yapılır. Bu iş böyle yapılır. Arkadaşlar adam bir türlü ölmedi, gördünüz mü? Eskiden de çok levyeliği iyi kullanamazdım ondan galiba. Bu ildiriler alamadım bu itlerini, o beni koydu biraz bana. Alamadım ya. Hiç sevmiyorum bunu. Spider-Man'inki daha güzeldi biliyor musun? Bunu ise bunda plays de yapılmıyor. Havada vurulmuyor. Bu ildi çok bitirmeyelim de. Burada adam olabilir. Her türlü burada bir yerde. Challenge'ı güzel. Ben dedim herhalde birinci olamayacağız ama. Ne diyorsunuz? Gördüm adamı. Diğer adam nerede? Diğer adamı görmek istiyorum biliyor musun? Bir görelim, ona göre oynayalım. Hadi bakalım. Güzel oldu o gün be. Burada sandık açacağımız bir yer kaldı mı? Var aslında. Ne diyorsunuz? Vallahi var. Dur. Belki fondip falan. Pıt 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 pıt. Kancayı harcamak istemiyorum. Bekleyelim. Hey gidi eski günler gibi ha. Kışın sarıyor arkadaşlar. Cidden güzel yani. Oynayın abi Fortnite'ı bedava mis gibi. Event'te bekliyoruz bakalım, televizyon görevleri falan verdi. Onu da merak ettik. Çıkacaksın. Biliyorum. Bak diğeri vurmuyor bak.
Onu mu koruyorsun? Tamam. Onu koruyorsun demek. E koru kardeşim. Çok build harcamak istemiyorum. O ona dalmaz şimdi. Bak ikisi de bekler bana. Bak bak görüyor musun? Bizim de eğimimiz iyidir hani ha. Diğeri niye dalmıyor? Canı bir. Canı bildiğim bir. Support temi kalmamış. Şansa bak. Hemen bir hışımla. Altımda değil mi? Canıma bakın. Şansa çok. Dur, onda support temitmiş. Metale geçtim. Geldi an bir tane. Direkt vurup şey yapmayacağım. Levyeli çünkü bu. Tek atmaz. Bir hit atıp. Bak kaçma numarası yapacağım. Hadi oğlum. Gördüm. Ha, buraya geldi şimdi adam.
O sıkıntı oldu işte. Telefonum çalıyor, hayır. Böyle bitmemeliydi. Güzel bir challenge'tı ama. Fena değildi kardeşlerim. Böyle bitmemeliydi. Ama güzeldi. Muhabbet ettik. Takıldık. Olsun. Ne olacak ki? Arkadaşlar kasa challenge yaptık bugün. Belki birazcık daha hızlı oynasak, adamları vursak daha iyi gidebilirdik ama lootumuz iyiydi. Fena değildi. Bu arada keşke adama direkt alsaydım ama ne yüzünden kaybettik söyleyeyim mi size? Net bilgi. Levyeli pompalı yüzünden. Samimi söylüyorum bak. Alsın be, birinci alamadık. Ulan üzüldüm ya. Onun yerine bu tek atan pompalı var ya. O olsa net birinciydik. Levyeli'yi çok şey yapamıyorum. Öbür pompalı da çok kötü. Şu an bence haritadaki en iyi pompalı bu. Bilmiyorum sizce hangisi. Ee, arkadaşlar yarın da e, güzel bir e, teori videosuyla bakalım yapabilirsem karşınızda olacağım. Ve yeni görevler zaten geldi. Televizyonla ilgili büyük bir olay var. Bunu zaten sizlere göstereceğim. E, Chapter bire geri dönüşü sembolize, e, sembolize edilmiş şeklini e, hep birlikte göreceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi yüce Allah'a emanet ediyorum. Unutmayın.